Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için mükemmel görüntülerimiz var. Kerem Bürsin'in ablası Melis Bürsin'den gelen muhteşem görüntüleri, esrarengiz kareleri paylaşıyoruz. Kerem Bürsin'in ablası ve yeğeninden sık sık muhteşem paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için o güzel görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Melis Bürsin ve onun oğlundan muhteşem görüntüler geliyor. Her zaman ailece görüntülerini paylaşmakta çok şanslılar. Onların fanları oldukça çok. Kerem Bürsin'i çok seven Melis Bürsin daima onunla muhteşem paylaşımlar yapıyor. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin ve onun yakınları ailesinden gelen muhteşem görüntüleri sizler için